Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar ben Akın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani Brawl Stars'ta kaybedeceğimi bilerek şampiyonlar mücadelesini yapmak istemiyorum. Yani bu mücadeleyi geçemeyeceğim abi. Yani net söylüyorum. Ama deneyebiliriz videoda. Bilmiyorum. Video uzun olsa denemeyeceğim ama. Abi bakın Brawl Pass'ı biriktirdim. Şöyle 13'e kadar biriktirdim. O kadar aman aman biriktirmedim ama. Ve bakın buradan kostüm olarak maskeli Spike alacağız. Maskeli Spike alacağız. Tabi buradan aldığımız elmaslarda şu anda 25 elmasımız var. Şunu hemen şuradan tek hesaplaşmaya getirelim. Yanlışlıkla falan gireriz. Tek hesaplaşma olsun. Arkadaşlar hemen ilk başta Brawl Pass'ımızı açarak başlayalım. Hatta en başta elmaslarımızı alalım ve altınlarımızı alalım. Kutularımız şöyle gördüğünüz gibi. Aa, maske Spike'e yetiyor mu? Yetiyor, aynen yetiyor. Rozet paket de varmış. Destansı rozet. Şöyle şuradan gelelim hemen. Maskeli Spike hayırlı olsun. Güzel oldu maskeli Spike. Çünkü güzel bir kostüm yani. Rastgele şeyler falan. Rastgele şeyler falan. Maskeli Spike'la da bir maç atarız. Şöyle arkada da Colt'un maskesi geldi bu sefer. Ve şimdi Brawl Pass'ımızı açacağız. En başta ücretsiz kutulardan açacağım. Ücretsiz kutulardan arkadaşlar şanslıyım bayağı bir. En son abi ücretsiz kutudan bir aksesuar bir de Surge çıkarmıştım. Müthişti ya. Ama sanırım sevmiyor bizi şu anda Supercell. Videoda olduğumuz içindir tamamen. Yoksa öyle bir nedeni yoktur herhalde. Bayağı da büyük kutumuz var. Büyük kutularımızı açıyoruz. 50 yazdı. Yer parıldamadı. Bir tane daha büyük kutu açtım. 57 yazdı. Yine parıldamadı. Bir tane daha büyük kutu çıkmayacak 92'den. 92'den çünkü hayatta çıkmaz. Bir tane 90. Abi bro, Supercell var ya yine bizi sevmiyor. Klasik yani. 62 yine çıkmayacak. Hadi 30 yazsın, 20 yazsın şöyle. 64 ne ya? 64 nerenin plakasıydı unuttum. Hadi abi. 63 yazsın. Tamam, Supercell teklif ediyor. Teklif ediyoruz dedim. Tebrik ediyoruz ama bir mega kutumuz var.
Güzel izlenen, 31 bin izlenen, 31 bin izlenen, bak tamı tamına 31 bin. Onu bir 35 bin 40 bin yapalım. Çünkü 31 bin. Videomda yaptığım gibi kalan oyaya bakmayacağım. Ve abi kalan oyaya parmağımı koydum. Lütfen 6 yazar ve güzel bir şey çıkar diyerek bastım. Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Söyleyin ne çıkacak. Çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. Yani Supercell bu videoda bizi büyük ihtimalle sevmedi. Yapacak bir şeyimiz yok. Görev yapacağız biz de. Hayır, görev yapmayacağız. Maskeli Spike'ımızla oynayacağız dedik. Spike'la girelim. Maskeli Spike hem de. Maskeli ne Spike'ı? Maskeli Spike. Şöyle maskeli Spike'la. Spike yani kısacası. Tamam. Oo abi yanımdaki karakter hiç güzel değil ya. Hani Mortis'e karşı oynamayı da sevmem. Mortis'le oynamayı da sevmem. Çünkü ben Mortis'le oynayamıyorum. Mortis'e karşı da oynayamıyorum yani. Mortis büyük ihtimalle en nefret ettiğim karakterlerden biri. Niye ara sıra 907 vuruyor ya? Onu anlayamadım. O büyük ihtimalle şeydir. Bu arada benim vuruş tuşum niye bu kadar yüksekte ya? Bakın, yüksekte yani. İşte değil mi? Yüksekte değil mi sizce? İşte güzel değil yüksekte olması ve abi şeyi ayarlayamıyorum. Heh, tamam. Tamam. Şu anda 8 kişi kaldı. Saklanarak normalde oynayabilirdim ama oynamayacağım çünkü videodayız. Oo. Tamam. Bu arada arkadaşlar Nono Live'da canlı yayın yapıyorum. Nono Live hesabımı açıklamada koymuş olabilirim. TikTok hesabımı ve Nono Live hesabımı koydum. Ekranın bir yerinde TikTok hesabımın adı yazıyordur büyük ihtimalle. YouTube'da abone ol da yazıyordur. O sadece bir görseldir. O sadece bir görseldir. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Saklamayacağız dedik, saklanıyoruz. Neyse 4 kişi kaldı. Birazcık çıkalım. Oo. Kolda. <clears throat> Abi bu Shelly'yi nasıl alabiliriz söyleyeyim mi? Cinle bunlar kapışırken, Shelly'nin canı azken ya da böyle. Böyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. 10 kupamızı videoda kazandık. Güzel oldu bu. 10 kupamızı da aldık. Oyna dedik tekrardan. Maskeli Spike'ımız da bu arada arkadaşlar kulübün de şeyini açıklamaya bırakacağım. Nasıl desem.
Bırakacağım dediğim büyük ihtimalle yani bilmiyorum, bırakabilirsem bırakırım. Bu arada kolun maskesi var. Bırakabilirsem bırakırım kulübümüze gelmek, katılmak için de. Link derken hiç güzel olmadı ya. Edgar'a karşı çünkü bilmiyorum. Edgar tehlikeli bir karakter. Gerçekten tehlikeli bir karakter. Oo Edgar. Güle güle Edgar. Güle güle. Güle güle sana. Güle güle. Güle güle yavrum. Güle güle. Oha, ortası boş diyecektim. Abi şey oldu. <laughs> Yani öldük. 8 bütün maskesi. Öldük. Neyse öldük yani. Spike benim sevdiğim bir karakter, o yüzden. Tekrardan Spike'la giriyorum. Tekrardan. Sebepsiz bir yere vardım. Farkındayım. Aksesuar daha fazla vuruyor bu arada arkadaşlar. Şöyle dibine girersek. Normal vuruştan. O. Bibi'yi uzaktan alırız. Tek yani sadece. Takım diyor. Ben kabul etmeyeceğim. Çünkü videodayız. Ya videodayız diye takımı kabul etmeyeceğiz diye bir şey mi var? Aslında videodayken takımı kabul etmek daha iyi olabilir. Neyse. Ama kabul etmeyelim ya. Böyle daha güzel. Ya, takım kabul etmek biraz da bana hile gibi geliyor açıkçası. Çünkü abi herkes tek girmişsin. Bilmiyorum ya. Çok yaptığım bir şey değil. O kadar yani 600 kupalarda falan yaparım. Çünkü onu herkes yapıyor abi. O artık direkt takımlar savaşı oluyor 600 kupada. Çünkü bir bakıyorsun ikili orada, bir bakıyorsun ikili orada. Yani çift hesaplaşmanın birbirini vurabilmesi gibi oluyor 600-700 kupalarda. O yüzden 600 kupalarda yapıyorum. 600 kupalarda yapma sebebim bu. Ki rakibim güçsüzlendiğinde, yani takımım güçsüzlendiğinde direkt öldürürüm onu. Direkt öldürürüm. Öldürebilecek şeyim varsa öldürürüm. Net öldürürüm. Yani. Tek kelimeyle abi. Oo, 11 yükü varmış lan bunun. Hadi lan neyse. 6 kupamızı aldık müthiş bir şekilde. 6 kupada aldık. Bir maç daha atalım mı? Hangi karakterle atalım o bir maç? Şeyle atalım mı? Stu'yla atalım. Aynen, Superstar Stu'yla atalım. Bu arada arkadaşlar oyunda elmaslarla sadece kostüm alırım. Evet, sadece ve sadece kostüm alırım abi elmaslarla. Çünkü kostüm alırım yani, bunun bir şeyi yok. Çünkü kostüm bence güzel bir şey.
Bir mega kutu açmak ya da büyük kutu açmak mı? Brawl Pass'a bir şey demeyeceğim. Brawl Pass biriktirmek üşendiriyor ve yani böyle zor oluyorsun. Çünkü benim biriktiren tanıdığım var. Yani o nasıl dayandı bilmiyorum ama onun hesabında kostüm yok. Yani anlamsız geliyor ona. Bana da kostümler çok anlamlı geliyor. Öyle yani. Oo. Duba mısın? Dubla mısın? Nesin? Neymiş lan? Gitti güle güle. Dissa'ymış. Ne dubası ya? Dissa'ya duba dedik yani müthiş bir şekilde. Dedik değil dedim. O ne? O karakter ne? Stu tamam. <laughs> Veya 8 mi 6 mı ne yüklü? Şimdi göreceğiz kaç yüklü oldu. 6 yüklemiş, 7 oldu. Raf da burada, Albay Raf. Albay Raf. Yok yok ya. Bir tane yük çaldık en azından. 4 olduk. 4 yük de az değil ha. Etkisi var yani. Gerçi bir yükün bile etkisi var da o kadar yok. Bir yükün etkisi. Ama 4 yükün etkisi var yani. 4 yük demek kaç can demek? Büyük 400 can veriyor. 4 ile şu anda çarpamayacağım. 1600 can demek yani. Hasarını bilmiyorum ne kadar verdi, ne kadar hasar arttırdığını büyükün de. Büyük 400 can veriyor işte. Öyle hesaplayın. 10 yük 4000 can veriyor ya kısacası. 10 yük abi 4000 can veriyor işte. Ah. Tamam. Stu stratejisi yaptık. Ya Pam. Pam. Bak lütfen git Pam. Oğlum bak bulaşmayın. Videodayım lan. Bulaşmayın. Oo 9 9'luk abi 9 tamam. Ama 933'e kadar indirdim. Yani güzeldi. Gerçekten güzeldi. 11 dakika olmuş arkadaşlar, bu videonun da montajı cartı curtu var. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Hepinize merhaba diyecektim az kalsın ya. Enver güzel olmazdı yani. Şimdi bak merhaba diyesim geldi. Arkadaşlar kulübümüzde şöyle size göstereyim. Böyle bir kulüp, gelmeyi unutmayın. Kesinlikle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.